Güneş kızım, hadi artık yemeğin başına.
T T T B B B C D D D C U U
Güneş sen konuşuyorsun.
D D D U U Güneş asla unutma.
Tabii ki de unutmam canım kızım. Seni bir severim var ya. Bak sana mis gibi makarna yaptım, hadi ye. Arkadaşlar bebek havada uçuyor resmen. İnanılmaz.
Babacığım beni oyun parkına götürür müsün?
Hadi gidelim kızım.
Tamam babacığım.
Hadi şu güzel üstünü giy de gidelim.
Tamam baba.
Hadi giy gidelim.
Tamam.
Şu elbiseleri de alayım. Tamam hadi şimdi gidebiliriz. Şu ayakkabılarını da giy. Bunları dışarıya at. Gel bakalım. Hadi gidelim şimdi. Tamam şimdi geldik. Şimdi gel. Hadi gel gidelim. Bak burada bu malzemeler var. Leyla abla da elbise alalım mı? Daha almayalım, sonra alırız. Şimdi biz seni oynatacağız. Şimdi gidelim. Şimdi geldik. Gel bakalım sen birazcık şurada oyna. Gel ben seni çıkartırım. Ay çocuğum <laughs> ne olacaksın? Neyse gel. Gel kaydıraktan kayalım. Ay kayamıyoruz. Gel.
Bir de üçüncü kata gidelim. Kesin orada oyun, kesin burada oyuncak vardır. Oo, baksana var. Hadi. Sen oy, sen gel. Sana bir bilet alalım. Tamam. Al bu bileti. İstediğin şeyleri bin. Tamam mı? Ben de şurada birazcık oturacağım. Oh ne güzel.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye.